Emre, ben bir soru soracağım sana şu an. Ben daha uğraşacak mıyım böyle şeylerle? Daha var mı yani? Tamam kanka, sorumun <laughs> cevabını aldım ben. Gelecek mi? Geliyor. Orospu çocuğu bir yerde de. Nerede bilmiyorum. Senin vize ne oldu? Ya dayı dur bir. Ne vizesi amına koyayım. Vizeyi siktim öldü amına koyayım kanka, ne olacak? Çıkamıyorum. Oraya çıkamıyorum. Net burada önüme düşecek ya. Koş. Çık lan oraya. Tamam. Neredeyim? Çık lan. Helal. Kanka ben bu kurtuluş yolu yok bundan. Ben anlamadım. Aha. Al şu çekici. Ben çekici kullanmayı unuttum kanka. Bunu hatırlamam lazım benim. Çok zor çekici almadan. Nasıl tutuyordum ki ben onu? Gelme ananı sikerim. Ben neyle vurduğumu unuttum. Dayı ben... Ha, tamam bununla vuruyormuşum, tamam. Neredesin orospu çocuğu? Bir daha, bir daha, bir daha. Öl artık. Bu ne kanka? Öl orospu çocuğu. Başka gelecek mi? Şunu almam lazım çünkü benim. <laughs> Sikeceğim şimdi. Önüme bir daha gelirse korkarım. Şu an çok hazırlıksızım. Abi ben baltayı alayım ya. Olmaz mı? Dayı ben bunu nasıl atıyordum amına? Ay. Gittik yanlış tarafa attık. Kafanı sikeyim seni.
Dayı bizim kız hiç yok bu arada. Fark eden oldu mu ya? Bizim bir karı olacaktı burada bir yerde. Aa burada. Ne yapıyorsun lan? Parmak kopartıyor oğlum. Dayı herkes kafayı yemiş ya. As hocam. Şimdi burada iki tane var. Solda bir tane vardı. Soldakini açıp oradan da dayı ses geldi. Yemin ederim ses geldi. Of. Bizim şey başladı mesai amına koyayım. Burada da bir tane istiyor. Bu ne kanka ya? Her yere ampul ampul ampul. Dur bakayım. Anlamadım. Bir şey olacak ama anlamadım. Aa burada bir boşluk var. Sen bana şey mi yapacaksın? Kanka şu bizim gacı olmadan gittiğim çoğu yerde bir bokluk oluyor. Ben yine bir fantaziye gidiyorum. Kanka siktir git. Durur mu orada ya? Üzerime koşacak bu kesin benim ya. Ne yapmam lazım? Bir dakika, ışığa mı duyarlı anlamadım. Sikerim, bana öyle gelme. Tamam tamam, dur orada. Dur. Dur ecdadını. Dur. Hayır hayır. Şaka yap. Geçemiyor muyum? Oraya bak oraya. Kanka bu ne kadar zor ya. Gel yanıma doğru biraz. Biraz dedim. Orospu çocuğu biraz. O ne öyle? Nesin sen? Oraya bak oraya bak. Gelemiyor mu? Emin misin? O koşuş ne kanka öyle? Ne oynuyoruz amına koyayım? E bu da hareket et. Kanka kontrol çok zor. Unutmuşum kontrolle oynamayı. O kadar zorlanıyorum ki anlatamam. Bak şuraya bakmıyor mesela. Şu sağ taraftaki amcaya bakmıyor bir türlü ha?
Ben bu bölümü mouse'da geçebiliyor muyum? Burası daha zormuş. Ananı avradını sikeyim. Ya siktir git, oraya mı gireceğim ben ya? Benim göt deliğimi sik... Kanka siktir git, bana öyle gelme. Amca işeyeceğim buna. Bu ne öyle ya kanka? Dur orada, ananı sikerim. Sen de dur orada. Sen de dur orada. Dur dur, sen de dur. Dur. Anneni şimdi kaşarlarım senin. Devam edemiyor muyum? Ama çok saçma işte. Arkama bakacakken diğer arkama nasıl bakayım? Of. Dayı dur dayı. Allah'ım ya Rabbim ya. Durmayı bilmez, etmeyi bilmez. Babaannesini sövdürecek şimdi. Gelme gelme. Yavaş ol yavaş. Sığır. E dur. E dur ama. Koş. Koş. Sikerim şimdi senin baban. Kanka bu da bana bakacak. Oraya bak oraya. Arkanı dön ha. Şuradan gidebilir miyiz? Mümkünse gidelim artık. Kanka gerdi beni ya. Vallahi gerildim. Ben yanlış mı geldim? Peynir var. Of. Belli kanka, belli yani. Oy bu ne? Değmedi ki ama ya. Değmedi kanka ya. Sadece koşacağım kanka. Sadece. Feneri de alayım da. Ama cidden değmemişti bu arada bana o ya.
Koş. Koş. Sadece koş. Durma. Çık. Çık oğlum. Çık, sadece koş. Ya dayı bu ne ya? Bir aç ışığı da bir gözümüz şenlensin ya. Ben ne anlatıyorum be abi be? Şurada bir boşluk var. Bir dur, bir dur. Onu almak, oraya girmek zorunda mıyım ben? Ben gerçekten yoruldum şu an kanka. Sabunum düştü. Bak espri yapıyorsunuz bak oradan. Hoş değil. Hoş değil abi. Emre buradan girmek zorunda mıyım? Bana bir bunun bilgisini versene bir. Şimdi buradan yerdeki sabunu alsam. Hayır o anlamda değil. Normal alsam. Onu atsam. Kapı açılacak. Kapı açıldığında ama bu adam canlanacak. Benim bu oraya girmem sebebim ne onu anlamadım. Zorunda mıyım oraya girmek? Denemekten çare yok abi. Al şu sabunu. Ananı sik. Git git. Bak bir. Emre bunu dedi ya kanka, net yarraydık ya. Emre bunu dedi ya. Net yedik kanka, net. O ne oğlum? Bu kadar herhalde. Neyse abi kolay gelsin. O adam neydi o öyle ya? Tamam. Of ayak. Üf, çok gerildim ben bu arada. Tamam bak. Eğimim sende, sakın üzerime gelme. Değilmiş, değilmiş. Eğimi al. Ona eğim al. Bu canlanacak mı?
Ben anlamadım. Ha. Ne, o bana koşacak. Koş. Koş. Çok hızlı koşuyormuşsun orospu çocuğu, dur. Çok hızlı koşuyormuşsun. O koşuş ne öyle? Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka bunlar ne koşuyor böyle ya? Sen ne anlatıyorsun be abi ya babacım be? Dayı bu koşuş olmaz. Işık şu an bir gitse altıma sıçarım kanka. Ne yapacağız? Emre, ben bir soru soracağım sana şu an. Ben daha uğraşacak mıyım böyle şeylerle? Daha var mı yani? Tamam kanka, sorumun <laughs> cevabını aldım ben. Yani sorumun cevabını aldım kanka. Dayı siktir git, bana öyle gelme. Babaanneni kaşarlarım. Dayı dur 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 dur. Ben oyundan birazdan Alt F4 atıp gideceğim kanka. Bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Şunlara takılamazsın ya. Sırf bilerek yapılmış kanka, takılayım diye Bak ışık tutuyorum kanka sana. Işık, ışık. Gelme, gelme. Kanka bu ne? Pervaneyim, pervaneyim. Koş. Gelmeyin, gelmeyin. Pişik yapmayın. Bu şekilde boss mu keseceğim? Işık kapanıyor. Kapıyı açmıyorumdur umarım. Bir şey yaptım ama. Kapıyı mı açtım? İyi, açmamış. Hayır, boss keseceğimi tahmin edebiliyorum da az boss. Karı beni nasıl alacak? Ben? Ben?
Işık gitti. Ha. Çok korktum. Şimdi bu ışığı alıyoruz. Biz nereden gelmiştik? Buradan. Buradan mı gelmiştik? Hatırlayamadım. Galiba evet. Of. Yemin ederim gerildim kanka. Allah bin belamı versin ki yani. E ben mi? Kardeşim ebeme niye laf yapıyorsun ya? Kanka bu ne? Anasının nikahına indim ya. Of. Gerçek. O neydi abi? Kanka bu cesetler inşallah morgdayız şu an galiba ya. Arkamdan bir şey kovalarsa beni ben çok korkarım. Duydun mu sesi? Biri ağlıyor oğlum. Ağlayan boss mu olur amına koyayım ya? Bunlardan net biri canlanacak. Belli kanka. Belli yani. Aha levye var. Al onu. Al onu. Gel gel amına koydum. Aç o kapıyı aç. Parmağını götüne sokarım. Kanka bunlar çok doçluyor bu arada beni. Tamam şimdi koşup çekici alacağız değil mi? Sakiniz, sakiniz, sakiniz. Koş ve çekici al. Tek yapman gereken koş ve çekici al. Şuradan biri gelecek. Aa buradan geldi. Kanka bu yani parmaklarını götüne sokarım senin.
Hayır dur. Atlayamadım al. Öldü galiba. Ay kıza vuruyorduk az daha. Allah'a emanet. Bay bay.